İki kuşak sahibi Esmâ binti Ebû Bekir radıyallahu anha. Babasının kızıydı. Onun gibi dürüst, onun gibi güvenilir. Dostluğu babasının dostluğu, sırdaşlığı babasının sırdaşlığı gibiydi. Onun gibi sadık, onun gibi sıddık. Çünkü her ikisi de Muhammedül Emin'e bağlanmışlardı. Her ikisi de ona iman eden bir avuç mümin arasındaydı. İmanı, inanmanın verdiği cesareti, Allah Resulüne sadakati hep birlikte tatmışlardı. O, babasının ilk göz ağrısı Ebu Bekir'in kızı Esma'ydı. Gün geldi, Ebu Bekir'in kızı Esma'nın lakabı ismini yendi. Peygamberin koyduğu isim, babasının koyduğu ismin önüne geçti. Zatün Nitakayn, iki kuşaklı lakabı, Esma'ya sıcak bir Mekke gününün hediyesiydi. O gün her zamanki gibi çok sıcak bir öğle vakti yaşanıyordu. Öyle ki gökte güneş, yerde ise kızıl kumlar yanıyordu. Bu sıcağa karşı yiğitlik yapmaya kimsenin niyeti yoktu. Mekke sokakları bomboştu. Adetleri olduğu üzere Mekkeliler günün en sıcak anlarında öğle uykusuna sığınmışlardı. Birkaç kişi hariç, Allah Resulü Mekkeli müşriklerin zulümlerinden kendisini ve müminleri kurtaracak yolu haber vermek için en yakın arkadaşının evine gelmiş ve ona kendisine yoldaş olmayı teklif etmişti. Bu gece gizlice Medine'ye hicret edeceklerdi. Bu esnada Esma babacığının yanındaydı ve bildi ki Allah yoluna baş koyan iki dost, onun uğruna çıkılan kutlu yolda yoldaş da olacaklardı. Esma ve kendisinden on yaş küçük kardeşi Ayşe, bu iki dost için hemen yol hazırlıklarına başladılar. Deriden bir torbaya yiyecek, bir kabada su koydular. Fakat bunların ağzını bağlamak için bir şey gerekliydi. Esma hemen elbisesinin kuşağını çözdü ve iki parçaya böldü. Biriyle yiyecek torbasının, diğeriyle de su kırbasının ağzını bağlayıverdi. Onun bu samimi gayreti Allah Resulü'nün dikkatini çekti ve memnuniyetini "Allah bu kuşağının karşılığında cennette sana iki kuşak versin" sözleriyle dile getirdi. Bundan böyle Esmâ binti Ebû Bekir iki kuşak sahibi olarak bilindi. Esma, Hazreti Ebubekir'in kızıydı. Onun gibi sadık, onun gibi sıddık. Allah Resulüne sadakati babasından öğrenmişti. O yüzden sevgili babasının Allah Resulü ile birlikte hicret ettiğinin haberini alan Ebu Cehil kapılarına dayandığında onun karşısında dimdik durabilmişti. Yol Allah Resulü'nün yoluydu ve bu yoldan dönmek olmazdı.
Esma'nın adımları Allah Resulü'nün adımlarını takip etti. Varını yoğunu gözünü kırpmadan arkasında bırakan Esma, hamile olduğu halde Medine yollarına düştü. Gece demedi, gündüz demedi, her şeyden geçti ama ondan geçmedi. Zaten sadakat bu demek değil miydi? Nihayet çetin bir yolculuğun ardından Kuba'ya varan Esma, Müslümanlara hicretin ilk bebeğini armağan etti. Esma ile sevgili eşi Zübeyir bin Avvam'ın oğlu Abdullah bin Zübeyir, Müslümanların en küçük muhaciriydi. Esma çok sevdiği Allah Resulü'nün hep yanı başındaydı. O hicret ettiyse Esma Mekke'de duramazdı. O Hudeybiye'de ise Esma da oradaydı. O fetih için Mekke'ye yöneldiyse Esma onun bir adım arkasındaydı. Nihayet veda haccında Esma, Nebi'ye kulak veren binlerce kişi arasındaydı. Onu dinlemek, ondan hep daha fazlasını öğrenmek, öğrenmek için çekinmeden sorular sorabilmek ve aldığı cevapları hafızasına nakşetmek, Esma'nın hayatının gayesiydi. Böylelikle o, peygamberinden imanı, ihlası, sabrı, cesareti öğrendi. Saymadan vermeyi, cömertliği, azla yetinmeyi, müşrik dahi olsa anneye hürmeti hep Allah Resulü'nden öğrendi. Peygambere bağlılığı, itaati, sadakati ise onun yol arkadaşı, sevgili babasından öğrendi. Çünkü o, Ebu Bekir Es-Sıddık'ın kızıydı.